Merhabalar, evet bugün Didim Akbük'te 490 metrekare arsa içinde çok lüks bir villa tanıtacağız. Yani lükslükten ziyade çok geniş bir villa. 490 metre arsası var. Havuzu var. 4+1 ayrı mutfaklı. Gayet geniş bir oturum alanı var. Otoparkımız hemen önümüz otopark. Burada güzel bir kamelyamız var. Hemen kamelyanın ön tarafında da güzel bir havuzumuz var. Evet, şimdi bahçemizi şöyle biraz gezelim. Fiyatından da bahsedelim hemen. Fiyatı bölge şartlarına göre çok uygun fiyatta. Şu an bu arsanın değeri en az 5,5-6 milyon. Öyle düşünün. Yani 490 metre bir arsa şu an Akbük'te denize 700 metre uzaklıkta bir arsanın fiyatı yani 5-5,5 diyelim hadi size. Bunun ortalama maliyeti de en az 3,5-4 milyona yakın bulur yeni yapsanız. Yani bu da size maliyet fiyatına geliyor bu villa. 9 milyon 200 bin TL buranın fiyatı. Evet, şimdi şöyle havuzumuzu falan gezelim. Havuzda böyle değişik bir ambiyans var. Şurada küçük çocuk havuzu tarzında bir yer var. Oturma yeri var. Gördüğünüz gibi burada farklı bir dekor uygulanmış. Gayet güzel bir görüntüsü var. Önü açık. Gerçekten burada hani ekstra yapılabilecek bir şey yok. Bu karşı tarafa bir villa yapılsa bile yaklaşık 15-20 metrelik bir yol var. Evet. Emre de çekerken düşüyordu bu arada. Onu da dikkat etmesi gerektiğini söyleyelim. Evet. Arka tarafta böyle hem yürüyüş yolumuz var hem de böyle taş duvarla çevrili bir yerimiz var. Onu da gel çek Emre şöyle. Burası böyle bu şekilde tasarlanmış. Bir yürüyüş yolu bırakılmış, bir kademe yapılmış. O kademenin hemen üst tarafında da yine yeşillik alan var. Evet, havuzdan çıktığınız zaman şurada bir de duşumuz var. Bu duş tabii bana göre yapılmamış. Ama biraz daha yukarı kalkabilir tabii ki bu duş. Yeşil alanımız var. Bakımlı değil zaten şu anda. Yani herhangi bir masraf tekrardan yapılamıyor. Ama siz burayı böyle güzelce yeşil alana çevirebilirsiniz. Evet, şimdi evimizin iç kapısına doğru geçelim. Çelik kapısına doğru. Burada geldiğimizde sol tarafımız salon. Sağ tarafımızda mutfak var. Şu arkamız oda. Şunu kapatalım hemen şöyle. Geniş bir hol karşılıyor sizi. Buraya istenirse bir ayakkabılık da yapılabilir şu duvara rahatlıkla. Evet, şimdi salon alanından başlayalım. Salonumuz oldukça geniş. Kapıyı da kapatalım şöyle daha net görünsün. Güzel bir cam var. Büyük bir salon var. Yaklaşık 30-35 metrekarelik büyük bir salonumuz var. Şimdi bu tarz arsalar çok fazla yok. Bunun hukuki taban oturumu 500 metre bir arsa, 490 metre yani. 500 metre bir arsada şu an 75 metre alt kat yapabiliyoruz. Tabii ki bunda farklı değişiklikler olabilir. İstenirse tek kata yayılabilirdi ama burayı iki katlı yapmışlar.
Evet, 75 metre alt katımız, ortalama 80 küsür metre üst katımız var. 150-160 metre kapalı alanımız var. Evet, burası alt kattaki yatak odalarımızdan bir tanesi. Neden alt katta yatak odası var? O da yaşlısı olanlar için ideal oluyor. O yüzden buraya bu tarz bir oda yapılmış. İçinde kliması mevcut. Salonda da bir klima vardı. Onu da söyleyelim. Evet, şurada ayrı mutfağımız var. Ayrı mutfağımız da oldukça geniş. Yani büyük bir mutfağımız var. Direkt havuz tarafına doğru bakıyor. Burada bütün her şey düşünülmüş. Dolaplar, mutfak dolapları falan hepsi A'dan Z'ye yeni yapılmış. Evet, burada buzdolabımız, fırınımız. Bu arka tarafta da ardiye olarak kullanabileceğiniz bir alan var. Buraya ekstra fazla malzemelerinizi atabilirsiniz. İstenirse çamaşır makinesi de buraya konulabilir. Ama banyolar zaten çok büyük. Orada da kullanabilirsiniz. Evet, burayı da tanıttık. Evet, burası banyomuz. Banyomuzun ışığı yanmadığı için belki karanlık çıkabilir. O yüzden tekrardan kusura bakmayın. Burada çok geniş bir banyomuz var. İçinde çamaşır makinesi koyabileceğimiz duşakabinimiz var. Tuvaletimiz mevcut. Çok geniş banyolar var. Evet, burayı da size gösterdik. Şimdi üst kata doğru çıkalım. Fiyatı gerçekten uygun. Bölge şartlarına göre artık 500 metre bir arsaya yapılan yeni villaların ortalama satış rakamları 13-14 milyonu buluyor. Ama burası 9 milyon 200 bin TL. Onu da söyleyelim. Evet, ikinci ortak kullanım banyo tuvaletimize geçelim. Burada size özel bir de jacuzzi'niz var. Burası elektronik, istediğiniz gibi buradan ayarını yapabiliyorsunuz. Bu jacuzzi de size göre tasarlanmış. İstenirse tabii siz söküp kullanmak istemezseniz duşakabine çevirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir oda büyüklüğünde banyomuz mevcut burada. Evet, burayı da gördük. Şimdi ikinci yatak odamız, üst kattaki yatak odamız hemen mutfağın üst tarafına doğru denk geliyor. Havuz tarafına doğru bakıyor. Güzel bir yatak odamız var burada. Evet, denize sadece 700 metre uzaklıktayız. Yürüyerek 10 dakikada denizdesiniz. Araç kullanmanıza gerek yok. Alışveriş yapmak için falan her şey yürüme mesafesinde. Yine klimamız bu odamızda mevcut. Böyle C desenli bir villa. Yani şöyle şöyle geliyor. Ortası boş. Bu orta kısma da bir balkon yapmışlar şöyle. Balkonu da gösterelim. Yine ön tarafa doğru bakıyor. Havuz tarafına doğru. Gayet güzel bir villa. Gerçekten tavsiye edeceğim, ticari amaçla da size kazandırabilecek bir villa burası. Evet, bu kapıyı da kapatalım. Bu balkonu da gördük.
Evet, buradaki diğer yatak odamız. Yine içinde kliması mevcut. Alt kattaki odanın birebir aynısı gibi düşünebilirsiniz. Üçüncü yatak odamız oldu burası. Gayet geniş, büyük bir villa. Gerçekten alan kişi çok şanslı olacak. Evet, dördüncü yatak odamız. Dördüncü yatak odamızda ortalama 20 metrekare büyüklüğünde hem ayrı tuvalet hem ayrı banyosu var. İki tane farklı farklı böyle alanı değerlendirmişler. Şuraya banyo yapmışlar. Buraya da bir tane tuvalet yapmışlar. Odamız zaten çok geniş. Dolaplar, işte televizyonunuz, yatağınız oldukça büyük alıp kullanabilirsiniz burada. Hiçbir şekilde engel yok. Evet, burada da yine bu odanın bir balkonu var. Yine ön tarafa doğru bakıyor. Evet, burası da oldukça güzel, büyük bir banyo. Zaten balkon. Her odada vardı zaten balkon. Alanımız yani metrekare olarak arsa metrajımız da çok büyük. Yani oturma alanları çok rahat. Havuz başında güneşlenmek için yerleri çok müsait. Dediğimiz gibi balkonları da çok güzel. Evin içi de gayet büyük. Evet, Didim Akbük'teki 4+1 tam müstakil bu villamızın fiyatı 9 milyon 200 bin TL AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.